Herkes,
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
herkese merhabalar arkadaşlarımız.
<laughs>
Merhabalar, kanalımıza hoş gelmişsiniz arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz, evet.
Evet, bugün de ilkbahardayız.
Vlog. <laughs>
Dışarıdan
Dışarıya
Dışarıdayız.
vlog, evet.
çıkmışıq. Sizlere de göstermek istedik.
Aynen.
Evet.
Bura parkıdır.
Aynen.
Evet.
Baham yürüyelim.
Parka geldik.
Biz gezdik diyelim, dedik ki siz de
Şöyle.
Beraber.
Şöyle bir parka geldik arkadaşlar.
gezin bizimle birlikte. Şimdi
Beraber yürüyelim.
Şimdi gezdiğimizde zaten
Aynen.
Görelim.
göreceksiniz dışarıya. Gelin o zaman gezelim arkadaşlar.
Aynen.
Evet arkadaşlar, şimdi geziyoruz.
Geziyoruz.
Evet Melikeciğim, gez bakalım.
Geziyoruz. Evet. Yalnız çok soğuk bir hava var.
Gezelim.
Eksi bir derece falan. Yani o kadar. <laughs> Evet, eksi bir derece oldu bu arada.
Aynen, karlardan da erimiş ama hava soğuk.
Evet. Çünkü yağmur mu yağdı?
Güneş var.
Ne oldu bilmiyorum ama.
Güneş de şöyle. Arkadaşlar özür dilerim çok titretirsem.
Akşama, akşama da yakındı.
Evet. <laughs> Video berbat oldu.
Akşama da yakındı, ona göre de biraz soğuydu.
Aynen ha.
Evet.
Akşama da yaklaşıyoruz.
Soğuydu.
Annemin söylediği gibi.
Arkadaşlar bu arada bu videomuzu beğenirseniz videomuza ne yapıyoruz? Like atmayı unutmuyoruz.
Asıl esası abone oluyoruz arkadaşlar.
<laughs> Bence abone oldular mı?
Gelin buradan.
Şu yoldan geldik gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Gel. Kamera var.
Şimdi şöyle devam ediyoruz.
Oo, manzara çok güzel değil mi?
Aynen güzel.
Çok güzel.
Arkadaşlar sizler sevdiniz mi?
Arkadaşlar karın sesine bakın. Aa, şuna bak, çimen burası. Çimen.
Aynen çimen.
Bak çimen. <laughs> Ben böyle bir çimen görmedim yalnız hayatımda. Anne anne dikkat et. Anne <laughs> korkuyorum.
Arkadaşlar şu anda Melike korkuyor.
Arkadaşlar şuna bakın.
Neye?
Çok kork. Evet arkadaşlar şu havuza bakın.
Aynen. Şurası da havuz ama maalesef kar yağmış.
Yalnız ben korkuyorum. Anne nasıl gidebiliyorsun?
Geldim de.
Dikkatlice inelim.
Arkadaşlar bana bakar mısınız? <laughs> Korkuyorum.
Melike şu anda titriyor arkadaşlar.
<laughs> Anne dikkat et.
Sen dikkat et.
Tamam.
Hepiniz dikkat edin.
Sen de dikkat et. Sen de
Burası çamur.
Ay ya.
Ama kurumuş çamur.
Daha bulunmuyor. Bak bak girdi.
Aynen evet. Aynen evet evet evet.
Anne gel kalan
Ayaklarınızı karların üzerine koyun.
Evet.
Karları temizleyin ayaklarınızı.
Ben şuna gideceğim. Gelin. Arkadaşlar siz burada kar topu oynayalım mı? Ya, anne. Gel. Arkadaşlar. <laughs> Çok soğuk gerçekten. Ay
Ha.
Dikkat et.
gidiyordum.
Düşersin.
<laughs>
Köpekler de havlıyor.
Mı?
Nedense.
Yox, hələ buraya gedək çəkməmə lazım.
Evet tamam.
Neden?
Orada da adam var ha.
Nedense.
Hələ bir
Evet.
Arkadaşlar şunlara bakın.
Karlı bir yol. Neyi gösteriyorsun Melikeciğim?
E, ağaç, ben o ağaçlardan ben ağaçlar kurumuş.
Kardan adam düzəldirlər.
Aynen. Kurumuş. Kış olduğu için olabilir mi? Acaba?
İşte çıxaq çünki.
Bilmiyorum anne, çıkalım istersen. Ay. Yeah.
Melikeciğim duygularını alalım. Üşüyor musun?
Hiç sadece üşüyorum başka hiçbir yok şu an.
Anneciğim sen ne durumdasın?
O, mənə qəşəng xoş gəlir.
Evet güzel.
Hoş geldin. Tamam.
Beni sıcak bastı. O duygum var.
Neden ki?
Aşırı sıcak bastı.
Bilmiyorum valla.
Vallahi hava eksi bir, eksi bir diyorsun ama kendine sıcak bastın ya.
Valla eksi bir dediğim zaman donuyordum. Şimdi sıcak.
Havuz da aşağıda kaldı bu sefer de arkadaşlar. Şöyle dolandık geldik.
<laughs> Arkadaşlar şuna bakın.
Şöyle.
Arkadaşlar.
Üstə çıxdı.
Arkadaşlar şuna bakın.
Neye neye neye?
<gasps> İnşallah görüyorsunuzdur.
Bir daha yap.
<laughs> Çekmiyor kameraman.
Olmuyor. Olmuyor sanırım.
Evet.
Adam nerede görürsən?
Tamam. <laughs> Evet.
Var.
Bir şey söyleyesim. Kameraman
Bir də mən saxlayayım sən
Yok.
Arkadaşlar kameraman size çekim yapmak için arka arka gidiyor.
Bir yerdən oynayayım şöyle. Yavaş.
<laughs>
Vallahi nereye gittiğimi bile görmüyorum hiç.
Ha.
Aynen.
Evet çok güzel.
Gün, gün batması gör.
Mutlaka ses yapan var.
<laughs> Evet. Dünya yani.
Gün batması görüşürüz.
Aynen gözüküyor.
Evet arkadaşlar. Çok güzel.
Çok güzel. Aynen Melike sevdi arkadaşlar. Siz sevdiniz mi? Şöyle bir yer.
Karla güneş on numara.
Güneşin batışı arkadaşlar. İki dakika
İlk önce sen eşiğe çıxaq.
durayım.
Evet arkadaşlar.
Buranın karı hiç erimemiş yani.
Evet şuna bakar mısınız?
Yürü arkadaşlar da duysun sesini. Kar çiğneme.
Evet. <laughs>
Anne sen sevdin mi burayı?
Evet baba buralar qəşəngdir.
Kartopu oynarsak elimiz donar.
Yani
Yok valla oynayamam.
Evet.
eldivenimiz yok maalesef.
Abi sen tut istersen. Arkadaşlar şuna bak.